Sıcak bir gelişme sabah son dakika olarak aktarmıştım. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başlattığı boykot çağrıları soruşturmasında gözaltılar var. Görüntüyü verelim hemen. Bakın, oyuncu Cem Yiğit Üzümoğlu'nun da aralarında olduğu boykot soruşturmasında on bir gözaltı kararı var. Şu anda arkadaşlarım takip ediyor. Daha evvel son dakika olarak aktarmıştım. Bu oyuncu Fatih Sultan Mehmet dizisinden tanıyor olabilirsiniz. Bu arada TÜİK'in yıllık enflasyonu yüzde otuz sekiz nokta on olarak açıklandı. Resmi olarak enflasyon şu anda bu. Aylık enflasyon iki nokta kırk altı. Bu da bekleniyordu. Tabii son zamanlardaki gelişmelerin ışığında ekonomiyle ilgili yaşadıklarımız da bakın acaba nasıl etkiliyor enflasyonu, yaşadıklarımızı. Yıllık enflasyon yüzde otuz sekiz nokta on. Yanlış hatırlamıyorsam daha evvel yüzde otuz dokuz bandındaydı enflasyon, yıllık enflasyon. Bu arada iki son dakika gelişmesini aynı anda dönüşümlü olarak ekranlarınıza getiriyoruz. Bir taraftan yıllık enflasyon ve bunun hayatımıza etkilerini, yansımalarını konuşacağız. Bir yandan da İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın bu boykot tartışması ile ilgili soruşturmalara dair gelişmelerini de an be an takip ediyoruz ve sizlere aktarıyoruz. Ve Aybüke Pusat dün T R T'deki oynadığı diziden çıkarılmıştı. Sabah dikkatimi çekmişti. Dün dört milyon olan Instagram'daki takipçi sayısı Aybüke Pusat'ın beş milyonun üzerine çıkmıştı. C H P lideri Özgür Özel de bundan böyle hak mağduriyetine uğradığını söylediği bu oyuncunun da yanında olacaklarını ifade etmişti. Gelişmeleri dikkatle yakından takip ediyoruz ama